Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dışarı çıkarken saçımı nasıl daha fazla kıvırcık yaptığımı göstereceğim. Yani kısacası saçımı yapacağım. Normalde kıvırcık yapmama gerek kalmıyor ama yani böyle çok özel yerlere gittiğimizde falan saçımı bayağı kıvırcık yapıyorum. Şimdi onu size nasıl yaptığımı göstereceğim. Toka kutumu alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Toka kutum bir saniye açtım. Şimdi toka kutumda şöyle bir sürü toka var. Hatta size döküp göstereyim. Şimdi gösteriyorum. Bu kadar toka var. Bunlardan şimdi en büyüklerini seçip başlayacağız. Bu arada ben spreyimi almayı unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Spreyimi aldım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi artık başlayabiliriz. Tokalarımı seçeceğim. Bu. Bu büyük. Bunlarla yapsam saçım çok dolaşır. Zaten kıvırcık ama ben daha da kıvırcık yapmak istiyorum. Bu. Küçük. Bu. Bu. Bir de bu ikisi olsun. Bunlar çok tatlı da. Şimdi iki buraya, iki buraya yapacağımıza göre o zaman 4 buraya, 4 buraya yapalım. Şimdi bunları yapacağız. Ben burayı toplayıp geliyorum. Evet, topladım arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kapattım. Şimdi seçtiğim tokalar burada. Şimdi videoya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlığımı yaptım. <laughs> Bunları. Şimdi başlıyoruz. İlk önce büyük bir tutam alıyorum. Bu taraf için. Bu arada televizyondan ses gelebilir. Ona şey yapmayın. Bu saçıma sıkacağım bunu. Bu spreyi. Zaten kıvırcık gördüğünüz gibi.
Tamamdır. Bunu şuraya koyalım. O tableti koltuğa koydum. Buraya koydum. Yani ben yerde oturuyorum şu an. O yüzden çok rahat değilim. Ah. Tamam. Sıktığım parçaları aldım. Şimdi bunları bir saniye, bir tane büyük toka alacağım. Şunu. Ah. Ben saçımı yaparken bu kadar çok uğraşıyorum. Dışarı giderken falan böyle yapıyorum. Şimdi <laughs> bunu şuraya takalım. 2 dakika. Öbür tarafı da hazırlamamız lazım çünkü. Burası kuruyana kadar buraya ayarlayacağız. Şu kadar alalım. Yeter herhalde bu kadar. Şimdi yine sıkalım buraya. Tamamdır. Şimdi buraya bir toka takalım. Şundan takalım. Ah, taktık. Şimdi buraya yapabiliriz. Tamam. Ay, fazladan saçım geldi. Git be. Tamam. Şimdi buraya başlıyoruz. Şöyle. Bir tane aldık. Bir saniye. Ben bir tane ayarlayıp geliyorum hemen. Ayarladım. Şimdi biraz da sıkmam lazım. Tamam. Şimdi burayı böyle döndüreceğiz. Parmağımı dolayacağım. Dolayacağım, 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 dolayacağım. Bu kadar kıvırcık olmasını istiyorum. Sadece buraya kadar. Burayı parmağımdan çıkartıp böyle bağlayacağım. Evet, böyle oldu. Şimdi onu açınca çok güzel olacak. <laughs> Gözümün önüne geliyor. Tamam, bir parça daha alalım. Bu ıslak mı? Islak. Biraz daha ıslatalım. Tamamdır. Şimdi döndürelim. Tamamdır. Ya bu burnuma geliyor.
Dolayalım, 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 dolayalım. Arkadaşlar bu burada benim sadece kolay yöntemim. Yani siz demeyin makine var, şey var, o var, niye onlarla yapmıyorsun diye. Ben sadece öylesine eğlence diye yapıyorum böyle elimle. Şimdi son iki tutamımız kaldı. Bunu da ayarlayalım. Şimdi bunu da yapacağız. Döndürelim. Ve saralım. Arkadaşlar burada böyle daha kıvırcık oluyor. Yani makineye şeye gerek kalmadan. Çünkü size anlatamam, bunu açınca çok güzel olacak. İki oldu. Pardon, üç oldu. Ben bu tarafı bitirip geliyorum. Arkadaşlar ben tam sonuncuyu, dördüncüyü bitiriyordum. <laughs> Böyle oldu. <laughs> Size göstermek isterim. Ben bunu da yapıp geliyorum. Hemen bu tarafa geçeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar burada 4 tane oldu. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Ben burada bir 2-3 tane yapıp hemen size geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptım. Sonuncuyu da sizinle birlikte yapmak istiyorum. Size tam göstererek. <laughs> Bunlar önümde. Neyse. Şimdi bunu ilk önce ilk başta toplu ıslattım. Arkadaşlar burada bir daha bir şey söylemek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? <laughs> Çok güzel. Ama ben şimdi bunu daha güzel yapacağım. Boş ver. Şimdi bunu biraz ıslatıyoruz spreyle. Herhangi bir sprey olabilir. Su bile olabilir. Böyle dolu yani sıkıyoruz. Ondan sonra biraz parmağınızı acıtabilir ama ben böyle yapıyorum. Böyle doluyorsun parmağına. İstediğin kısma kadar, istersen dibe kadar yap, istersen yarısına kadar yap. Sonra çıkar. Dolaşmış gibi gözüküyor olabilir ama açınca hiç öyle olmuyor. Böyle yap, oraya <laughs> sok, kapa. Evet böyle. <laughs> Kahküllerim oldu artık bunlar. Şimdi arkadaşlar ben bir şu an saat kaç? Şu an saat 18.15, yani 6'yı 15 geçiyor. Ben sizi 6'yı 25 diyelim. 6'yı 25 geçe yanınıza geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar yaklaşık bir 30-35 dakika oldu. Şu an saat 18'i 34 geçiyor. Ben çok sıkıldım. Biraz fazla olmuş. <laughs> Saate bakmadım çünkü. Ama olsun. Şimdi açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bunları bir toplayalım. Işığı açayım. Geleyim. Işığı açtım, çok belli olmadı. <laughs> Işıksız gibi gözüküyor. Ama olsun. Ben şimdi bunu açıyorum. Şimdi açıyorum. Açtım. Aa, çok tatlı. Bu ne? Mükemmel oldu. <laughs> Şimdi bunu da açıyorum. Ah, mükemmel oldu bunlar. Bakın hepsini açınca ne olacak? Açamadım. <laughs> Açtım. Tokalar çok sıkı. <gasps> Bu en güzelleri olabilir. Arkadaşlar siz bunu tam görmüyorsunuz ama çok güzel gözüküyor. Oh. Bunu da açıyorum. <gasps> Aa, çok kalın. Çok kalın. Hayır, çok kalın. Ben bunu istemiyorum. Atın bunu benim saçımdan. Arkadaşlar biraz karanlık oldu. Yani karanlık gözüküyor. O yüzden ben hepsini açıp farklı bir odaya gidip, yani ışıklı bir yere gidip size göstereceğim. Aslında şu an hepsini açtım ama gözükmüyor. Bir tane kalmış. Tamam, ben başka bir odaya gidip geliyorum. Arkadaşlar en ışıklı yere geldim, <laughs> tuvalet. Şimdi bunun aynısını size göstereceğim. Şöyle çevireyim. Ha, olmadı. Tamam, şöyle göstereceğim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şöyle. Çok tatlı durmuyor mu? Ay, elimi kameraya koydum. Şöyle. Özellikle şu çok tatlı duruyor. Arkadaki. Tam kurumadı. Belki kuruyunca da shorts atabilirim. Çok güzel oldu bunlar. Ben o zaman kuruyana kadar bekleyeyim. Sonra size yeniden başlatırım. Bye bye. Arkadaşlar. <sighs> Ben çok yoruldum. Çok sıkıldım. Artık kameraya koyayım ben. Şöyle kurdu. Ay, kurdu ne yani, kurudu. Bakın.
Kuruyunca size çok güzel oluyor demiştim. Bunlara bakın. Böyle fırlıyor. Tarafınca aynı. Şöyle. Çok güzel oldular. Size de tavsiye ederim. Bay bay. Görüşürüz.